Mini mini birler, çalışkan yediler. Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih hocanız. Evet, birinci dönemin artık son konusuna gelmiş bulunmaktayız. İkinci dönemde de bir ufak devam edecek ama ilk dönem konusu diyebiliriz. Son konusu denklem kavramı ve denklem çözme yapacağız seninle bugün. Dolayısıyla çok mük bir ders sizleri bekliyor olacak. Artık birinci dönem bitiyor. Dolayısıyla ikinci dönem başlıyor. İkinci dönemin başlaması demek ne demek? Tabii ki de ikinci dönemin başlaması demek diyormuşum. Hayır hayır. <laughs> İkinci dönemin başlaması demek senin LGS yolculuğuna çok ciddi bir şekilde yaklaşmış olman demek. Dolayısıyla da bir ufaktan lütfen LGS için de kendinize bir şeyler belirleyin. Yani bir şeyler yapın mutlaka. Bunların başına da planlı çalışmak geliyor tabii ki de. İkinci dönem matematik konuları çok önemli. Oran orantı, yüzdeler vesaire başlayacak mesela. Bu denklem konusu yine çok önemli. 8. sınıfta yine aynısı var. Çok lazım olacak. Dolayısıyla da özellikle de matematik özelinde ve planlama üzerine çalışmalarınızı arttırmanızı istiyorum. Bu yüzden daha önce de söylemiştik. Partikül LGS defterini artık ufaktan bence edinmeye başlayabilirsiniz. Burada ne yapacaksınız? Burada planlama yapacaksınız artık. Bakın ikinci dönemi bu şekilde geçirin. Yani haftalık kendinize hedefler verin. Ben matematikte bu hafta 50 soru çözeceğim deyin. İşte Türkçe'de 20 tane paragraf çözeceğim deyin. Bu şekilde biraz artık başlamanız gerekiyor düzenli bir çalışma hayatına. Burada gördüğün gibi şu haftalık planlamalar yıl sonuna kadar, hatta seneye bile seni götürecek kadar fazla var. Dolayısıyla da planlamaya başlayacaksınız ve LGS'ye bir ufaktan göz kırpacağız artık, tamam mı? Onun için de artık bir şeyler yapmak zorundayız dedim ve gerçekten önemli olduğunu daha önce de birçok kez vurguladığımız denklem konusuyla artık ne yapıyoruz? <laughs> Seni şöylemesine ders ekranıma alıyorum ve başlıyoruz. İkinci dönemi çok iyi değerlendirin. Birinci dönemi tabii ki de çok iyi kapatmalıyız. Karne notlarımızın yüksek gelmesi gerekiyor ama ikinci dönemde de konular oldukça önemli. Söylemiş olayım. Hadi başlıyoruz. Şimdi öncelikle bir nebze 6. sınıftan da hatırladığımız sözel ifadeleri cebirsel olarak yazabilmemiz gerekiyor ki hani denklem çözümü aslında buna dayanıyor. Mesela bir sayının 7 fazlasının 8 katını biz nasıl hesaplarız? Yani nasıl denklem kuracağım ben? Cebirsel olarak bunu ifade edebilmeliyim ki denklem çözmeye geçelim, değil mi? Dolayısıyla bunu öncelikle çok net yazmanız gerekiyor. Peki hemen başlayalım. Bir sayı her zaman bizim için bu sayılar x'tir gençler. Hiçbir zaman unutmayın. X geldi. 7 fazlası diyor. Oğlum bir sayının 7 fazlası ne olacak ya? A artı 7'yi oraya konduru veriyorsun. Peki sonra ne yapıyorsun? Sonra şuna bakıyorsun. Lan burada nın eki var. Size bir Melih Hoca tüyosu. Matematikte nın, nin ekleri parantez ister. Tamam mı? Dolayısıyla burada da nın, nin ekini gördün mü? Gördüm. O zaman hemen oraya kadarki kısmı parantez içine alıyorsun. 7 fazlasının dedi, parantezi koydum. Sonra 8 katı diyor. Yani bunun kompleman paket halinde 8 katı. Dolayısıyla ne yapacağım? Çarpı 8 yapacağım. Bu 8'i başa da yazabilirsiniz ha. Yani 8 çarpı x artı 7 şeklinde de yazabilirsiniz. Aynı şey sonuçta. Tabii çarpmada yerler değişebiliyor. Sen bunu biliyorsun zaten. Peki bu bu şekildeydi.
Cebirsel olarak yazdık. İşte denklem de şu olacak aslında. Mesela 7 fazlasının 8 katı eşittir. Atıyorum salladım 15 diyecek. Biz bunu çözeceğiz. Nasıl çözüldüğüne birazdan bakacağız. Şimdi Ali'nin yaşının 3 katının 4 fazlası demiş. Bir kere Ali'nin yaşı ne? Bilmiyoruz. Bilmiyorsak x'tir bizim için. 3 katı dediği de 3x'tir. Bitti. 4 fazlası diyor bir de. Ne yapacağız o zaman? Artı 4'ümüzü oraya konduracağız. Bu kadar. Mesela geldim sıradakine. Ceviz sayısının çeyreğini 8 eksi demiş. Ceviz sayısı kaç ola ki? Bilmiyoruz. O zaman ne diyelim? X diyelim, Y diyelim, A diyelim, B diyelim, M diyelim. Bunlar fark etmez. Yeter ki oraya bir bilinmeyen yazın. Mesela şimdi Y yazdım. Çeyreği demek ne demek? Bir sayının çeyreğini 4'e bölerek bulabiliriz. Sonra da 8 eksiği diyor. Eksi 8'e. Hocam burada nın nin eklerinde sen niye parantez kullanmadın? Yani çarpmalarda bölmelerde değil de toplama çıkarmalarda, yani fazla ve eksik dediğinde daha çok parantez kullanmak daha iyi olur. Yani şimdi çeyreğinin şuraya parantez koymanın bir anlamı var mı? Hayır. Dolayısıyla yani işlem önceliğini etkilemeyecek. Ama fazla ya da eksik dediğinde parantez koymazsan patates olursun. Haberin olsun. Kalem sayısının 8 eksiğinin çeyreği demiş. Kalem sayısı kaç oğlum? Bilmiyoruz. O zaman x diyelim. 8 eksiği kaç? Eksi 8 diyeceksin tabii ki de. Ha, eksiğinin de hocam hop parantezi unutma. Hemen koydum. Çeyreği diyor, çeyreği çat diye bunu da ne yapıyorsun? 4'e bölüyorsun ve buradan zıplayıp kaçıyorsun. Denklem kurma ve çözmeye artık gelelim. Bunu sana örnek üstünden anlatacağım. Şimdi bak, hangi sayının 5 fazlası 40 eder? Tabii ki de bunu biliyorsun. Ha, hocam 35 ile 5 toplarsak 40 eder. Tamam, onu bildiğini ben de biliyorum da bunu denklem kurarak nasıl çözeceğiz? Denklemi nasıl kurulur hocam bunun? Gel anlatalım. Şimdi bir kere hangi sayının diye başlayan her şey bizim için nedir? X'tir x. Bilmiyoruz çünkü o sayıyı. Peki ondan sonrası devam ediyorsun. 5 fazlası. Hangi sayının 5 fazlası? Yani bir sayının 5 fazlası gibi düşün. Bir önceki sayfada yaptım bu şeylerin aynısı. Aynısını yaptım. X artı 5 tamam. Şimdi buraya kadar bir sözel ifadeyi cebirsel olarak yazdık. Yani şuraya kadar. Şimdi diyor ki bu yazdığın cebirsel ifade var ya, bu bir şeye eşit. Ben sana bunu söylüyorum diyor. Neye eşit? 40'a eşit. 40 eder diyor. O zaman ne yapıyorsun? Eşittir 40 yazıyorsun ve senin cebirsel ifade artık neye dönüşüyor? Mutasyona uğruyor ve neye dönüşüyor? Bir denkleme dönüşüyor. Sen şu an denklem kurdun. Helal olsun be, sana bir alkış ya. Sana alkış, seni alkışlayamadın parmağı incilsin. <laughs> Tamam. Şimdi 5 fazlası 40 ederin ne yaptın sen? Denklemini kurdun. Peki bunu nasıl çözeceksin? Şimdi gençler, denklem çözme kısmında ise bak kurmasını yaptık. Şu an ben denklemi kurdum. Çözmesinde ise şuna bakacağız. Derdimiz x'i bulabilmek. X'i yalnız bırakabilmek. Yani şu eşitliğin bir tarafında x'in yalnız kalması. Peki bu eşitliğin bir tarafında nasıl yalnız kalacak? Artı 5 var, rahatsız ediyor. Ondan kurtulacaksın o zaman. Önce şu fazlalıklardan ya da eksikliklerden kurtulacağız. Yani toplama çıkarmalardan kurtulacağız. Artı 5'ten nasıl kurtulurum? Eksi 5 yaparak kurtulurum. Ama oraya eksi 5 yapıyorsan diğer tarafa da eksi 5 yapacaksın diye Düşünmeyi unutma. Yani bak burada ne olacak? Artı 5 ile eksi 5 uçacak. X kalacak. 40'tan da 5 çıkartırsam ne çıkacak? 35. Şimdi bu birinci çözüm yöntemi, tamam mı? Bunu aklına yaz. İki tarafa da aynı şeyi yapabilirsin. Bu eşitliği bozmaz. İki taraftan 5 çıkarabilirsin. İki tarafı 3 ile çarpabilirsin. İki tarafı 5'e bölebilirsin vesaire vesaire. Bir de şu yöntem var. Şimdi denklemi kurduktan sonra şunu yazdın ya. Şöyle bir şey var. Şimdi bu artı durumundaki 5 diğer tarafa geçer. Nasıl? Eksi geçer. Yani bu sayı 40 artı 5 köprünün diğer tarafına geçerken bir bedel ödemek zorunda ya. Oğlum hangi köprü ücretsiz ya? Var mı böyle bir köprümüz? Yok. Dolayısıyla sen de buradan geçerken ücret ödeyeceksin. Ücret de bedel ne? İşaret değiştirmek. Unutma. Artı 5 diğer tarafa nasıl geçecek? Eksi 5 geçecek. Dolayısıyla burada da x sol tarafta yalnız kalacak. Heh, şimdi x eşittir 40'tan 5 çıktı. 35. Hadi gel daha detaylı yapalım. 4 katının 8 eksiği demiş. Sayımız x. 4 katı 4x, 8 eksiği eksi 8. Bu neye eşitmiş? 48'e. Tamam. Şimdi burada x'i yalnız bırakabilmem lazım ama önce şu artılardan eksilerden kurtulmam lazım. Eksi 8'e bir tekme vuruyorsun, karşıya geçiyor. Nasıl geçiyor? Bedel ödeyecek. 48'in yanına eksi 8 artı 8 olarak geçti. Sol tarafta da 4x yalnız kaldı. O zaman şimdi 4x'i ben buldum. 48 artı 8 ne yapar? 56 yapar. Helal olsun be size. Aferin. İyi de bitmedi. Bitmedi. Ne yapacaksın? X'i rahatsız eden hala bir sayı var. 4 var. O 4 çarpma durumunda değil mi? Senden nasıl kurtulurum? Çarpmadan bölmeyle kurtulurum. Böl 4'e. Solu bölüyorsan sağı da bölüyorsun, unutma. Ya da şöyle düşün. Ya da şöyle düşün. Bu 4'ü buradan al çarpma durumunda. Karşı tarafa nasıl geçecek? Bölme durumunda geçecek. Tamam. Aynı şey yani. 56'yı şimdi 4'e böl. 14'ü bul ve olayı orada noktala. Dediğim gibi her iki tarafı 4'e de bölebilirdin. 4'ler sadeleşecekti. 56 bölü 4'ten x'i yine 14 bulacaktın. Tamam. Peki devam ediyoruz. Tabii ki de bunlardan daha soru çözeceğiz. Hangi sayının 5 katının 3 eksiği? Hangi sayının x'in 5 katı 5x, 3 eksiği eksi 3. Tamam. Aynı sayının demiş. Ah, aynı sayı neydi ya? X'ti x. Unutma. X demiştik. 2 katının demiş. Yani x'in 2 katının 6 fazlası. Yani artı 6. Heh, bunlar birbirine eşitmiş. O zaman araya ne konduruyorum? Eşitlik işareti koyuyorum. Şimdi dikkat ettiysen iki tarafta da ne oldu? X'giller oluştu. Böyle dağılmışlar sağa sola. O zaman bunlara bir toparlama düşer bize. 2x'i ne yapıyoruz? Küçük olduğu için büyüğün yanına gönderiyoruz. Ama nasıl geçiyor? Yani şurada 5x zaten hazır duruyor.
Artı 2x diğer tarafa eksi 2x olarak geçti. Tamam. Sağ tarafta ev sahibi hazır orada duran hiç kıpırdamayan tembel kim var? 6 var. O dursun orada. Ama buradan eksi 3 öbür tarafa geçmez mi? Geçer. Nasıl geçer? Artı 3 olarak geçer. Yani böyle eşitlikte istediğiniz gibi oynatabilirsiniz. Ya bu böyle bir oyuncak gibi ya oyun gibi böyle. Al onu oradan öbür tarafa at. Sadece işaret değişiyor. Oradakini buraya getir. Sadece işaret değişiyor. Yani başka hiçbir şey yok. Olay yok. Numara yok bizde. Bizde ne varsa onu anlatıyoruz. Şimdi söyle. 5x'ten 2x çıkarsa ne kalır? 5 elmadan 2 elma çıktı. 3 elma kalır. 6 ile de 3'ü topladım. Ne? 9. Şimdi al bu 3'ü buradan tut kulağından karşıya bölme olarak geçir. O zaman x eşittir 9 bölü 3'ten 3'ü bul. Mevzu bu kadar basit. Tamam. Haydi bir soru daha. Denklemini sağlayan x kaçtır? Şimdi burada tabii kafan karışsın diye biz bütün numaraları koyduk. Nedir onlar? Tabii ki de parantezler, başını çarpmalar falan böyle parantezin içine dağıtacaksın onu. Hadi gel dağıtalım. 2'yi şöylemesine dağıtıyorsun. Ne olacak? 2 çarpı x eksi 2 kere 2'den de 4 eksi. Şimdi de 3'ü dağıtalım. 3 kere x'ten ne olacak? 3x eksi ile eksinin çarpımı bu sefer 3 kere 3'ten artı 9 olacak. Eşittir 0. Mevzu bu kadar. Şimdi bu sefer dikkat et. 2x var bir de eksi 3x var. Ya eksi daha büyük. Ben bunları diğer tarafa göndereceğim ki pozitif olsun. Şu eksi 3x diğer tarafa geçsin. Artı 3x yapsın. E hocam bu da geçecek ama. Tamam da o daha küçük yani. Onun sözü çok dinlenmez. Büyüğün sözü dinlenir. Dolayısıyla sağ tarafta ben 3x eksi 2x buldum. E onlar da zaten x yapar. Sol tarafta kimler kaldı? Eksi 4 var bir de artı 9 var. Aa, sen bu işlemi yapmayı bilmiyor musun ya? Eksi 4 ile artı 9 düşman 4 kişi. Biz 9 kişiyiz. Biz kazanacağız. Kaç kişi fazlayız? 5 kişi. Dolayısıyla buradan da x'i ne buldum? Artı 5 buldum. Hop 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 hızlı bir şekilde dersi bitiriyormuş değil mi Melih Hoca? Evet, artı 5 buldum ve kaçtım gittim. O soru da o şekilde. Yine bir benzer soru. Hangi sayının 3 katı aynı sayının 8 katı eksiğinin 2 katına eşittir? Hangi sayının 3 katı? Yani x'in 3 katı 3x. Eşitmiş. Neye eşitmiş? Aynı sayının 8 eksiğinin 8 eksiğinin çat parantezi yapıştırdım. 2 katına eşittir. 2'yi de böyle çarpan olarak ekledim. Şimdi ne yapacağım? Tabii ki de bu 2'yi böyle mesela dağıtacağım. 2x eksi 2 kere 8'den 16. Burada zaten 3x'im vardı. Şimdi x'ler kavuşsun. X'giller sen 2x. Geç bakayım diğer tarafa. Nasıl geçecek? Artı eksi olarak geçecek. O yüzden 3x eksi 2x'i kondurdum. Sağ tarafta da eksi 16'm hala beni bekliyor. Şöyle yazdım. 3x'ten 2x çıkartır mısın? Ne kalacak? X kalacak. Cillop. Löps diye geldi elimize ve x'i de ne bulduk? Eksi 16 bulduk. Demek ki eksi 16 sayısının 3 katı aynı sayının yani yine eksi 16'nın 8 eksiğinin 2 katına eşitmiş. Lan ne acayip bu matematik ya. Devam.
Bomba soruyla olayı bitiriyoruz. Hadi bakalım. Pimi çektik, bombayı attık. Ben çözmeden sen çöz. Ali'nin 3 yıl önceki yaşı ile 6 yıl sonraki yaşının toplamının 2 katı 18'e eşit olduğuna göre Ali kaç yaşındadır? Ali, sevgili Ali, öncelikle canımızı sıktığın için sana bir bilendik. Gözümüze kestirdik seni, haberin olsun. Ali'nin yaşına ne diyelim biz? Gelin x diyelim. 3 yıl önceki yaşı x eksi 3 olmaz mı? 6 yıl sonraki yaşı x artı 6 olmaz mı? Evet. Şimdi 3 yıl önceki yaşı ile bununla x eksi 3 ile 6 yıl sonraki yaşının toplamının bak şimdi bunları bir de ne yapacakmışım? Toplayacakmışım. Şöyle toplamının 2 katı. Şunları toplayacağım. Bunları toplayacağım. Bir de ne yapacakmışım? 2 ile çarpacakmışım. Ve bu neye eşitmiş? 18'e eşitmiş. Bak 3 yıl önceki yaşını buldum. 6 yıl sonraki yaşını buldum. Bunların toplamının 2 katı 18'e eşit. 2 ile de çarptım, 18'e eşit. Tamam. Şimdi şu parantezin içi curcuna. Burada bir sürü şeyler var. Ne var oğlum burada? 2 tane x var. Gelsinler onlar bakayım. 2x. Eksi 3 ile artı 6'dan da artı 3 kalacak. Bir de bunun başında 2 çarpanı var. Dağıt şu 2'yi ya. Hiç sempatik durmuyor orada. Şu 2'yi dağıtırsam 2 kere 2x 4x. 2 kere 3'ten de 6'yı buldun mu? Aha da bu neye eşitmiş? Söylemiş ya, 18 demiş. O zaman şu artı 6'yı da salla diğer tarafa, eksi 6 geçsin. 18 eksi 6 olsun. Ne o? 4x tabii ki de. 4x burada sol tarafta yalnız kaldı. Şimdi o zaman 4x eşittir 18'den 6 çıkartabiliyorsunuzdur bence hepiniz. Evet 12. Ve şu 4'ün de kulağından tutup karşıya bölme geçirirseniz 12'yi 4'e böldünüz mü x ne çıkar? 3 çıkar. <laughs> Oğlum 3 yaşında çocuk lan. Bebiş daha bu. El kadar bebiş bize çıkarttığı probleme bak. Allah kahretmesin. Dedim ve dersi bitirdim. Gel tam ekrandasın. Evet sevgili mini mini birler, çalışkan yediler. İlk döneminde böylece son konusunu vurduk geçtik. Yazılılarınız nasıl geçti onları da lütfen yorumlarda paylaşmayı unutmayınız dedim ve dersi bitirdim. Planlama defterine de bence kanalda bir göz atmak isteyebilirsiniz. İçeriği dediğim gibi seni LGS'ye hazırlayacak şekilde. Ha bu arada söylemeyi unuttum. Şurada bak görüyorsun planlama kısmı var. Şurada rehberlik ve motivasyon kısmı var. Yani bu sadece bir defter değil, planlama defteri değil. Yani şu şekilde sayfalar görmeyeceksin sadece. Ki bu sayfalar aslında en önemli kısmı. Şuralarda yaptığınızı yazacaksınız. Mesela pazartesi günü matematikten işte X yayınından tam sayılar konusundan şunları şunları çözdüm. Kaç doğru kaç yanlış yaptın. Bir nevi kendini takip ediyorsun aslında. Bu senin kendinle imzaladığın bir sözleşme gibi. Şöyle bak, motivasyon istasyonu dediğimiz sayfalarımız var. Sana rehberlik eden sayfalar. İşte buralarda mesela yazılı notlarını yapabiliyorsun, yazabiliyorsun. Yani bu defter senin her şeyin, hayatın olacak. Eğitim hayatın her şeyi burada olacak. Birinci dönem, ikinci dönem hepsi var. İşte kaynaklarını buraya yazıp takip edeceksin. Kaynak knockout bölümümüz var.
Okul programını, kurs programını vesaire yazabilirsin. Eğlenceli, güzel bir kitap oldu yani. Mesela ne bileyim, kitap okuma challenge var. Bunların hepsini doldurmanı istiyoruz senden. Bir sene içerisinde tüm sayfaları, yani okuduğun kitapların hepsini yazmanı istiyoruz. Sorular nasıl çözülür diye bir yine rehberlik sayfamız var. Bu şekilde dolu dolu, yani sadece boş bir defter değil. LGS taktiklerimiz var yine. Boş bir defterden öte seni LGS'de başarıya ulaştıracak, hedefine ulaştıracak tüm içeriklere sahip. Tamam, bir göz atmanızı tavsiye ediyorum dedim ve Melih Hoca da dersi burada bitirir. Bir sonraki videoda yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.